You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Merhabalar dostlarım. Bugün VOLKATH oynayacağız. Şunları bir susturayım ya, küfür edip duruyorlar. Standart maç girdim ya, altı üstü. VOLKATH aldım, adam gitti Quillen pikledi. Sonra bir bana küfür ediyor, bir ötekine küfür ediyor. Anlamadım yani. Bizim çocuklar biraz fazla konuşuyor, moral falan. Susturayım da rahatlayayım. Neyse. VOLKATH. VOLKATH dediğimiz hero çok güçlü bir hero gençler. Şu ikinci yeteneği tutturduğunuz zaman yani şu şekilde geri geri gidip bastığında şey oluyor galiba. Daha büyük bir hasar mı vuruyor bilmiyorum. Zigor'a sormak lazım. O bayağı oynuyor bu hero'yu. Binip binip geziyor hero'nun üstüne. O bu kadar oynayınca dedim ki lan ben de dedim bir çekeyim bir tane bakayım. Şey yapayım. O yüzden standart maça girdim ya. Rank maçına girmedim. Rank maçına girsek millete ya oynayamazsın oynayamazsın. Şimdi çok fazla oynadığım bir hero olmadığı için güvenemedim açıkçası. Rank maçında ilk maçlarımı ya toplasan 2 defa 3 defa belki oynamışımdır. Hero'nun arkadaşlar şimdi yeteneklerini anlatacak olursak ikinci yeteneğini bu şekilde bir minyonu tutturduğunuzda ya da bir hero'ya attığınız zaman şimdi atıyorsun böyle, tamam mı? Hop tekrardan açılıyor. Basıyorsun, hop gidiyorsun onun dibine. Sonra birinci yetenekle vuruyorsun. Kombosu aslında bu şekilde. Eğer ki ikinci yeteneği attığınız sırada minyonun ya da ne bileyim rakip hero'nun canı azsa mesela şu anda yaptığım gibi tekrardan pasifiniz yenileniyor. Aha dur bakayım şimdi bak at olacağım bak. Dur koşayım ben. Geldim lan Tara. Geldim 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 zıpladım hop. İşte arkadaşlar olay bu. Çok güzel bir hero. Çok rahat bir şekilde fight'ın içinde arka habere de geliyor. Bana atma lan galiba. Aha, atma. Yakalar mıyım? Yok. Çok rahat bir şekilde fight'ta at olup ne bileyim arkalara doğru koşabiliyorsunuz. Hero'yla direkt arkaya koş, ADC, büyücü, büyücü direkt fokuslan yani. O yüzden bayağı iyi. Yani bu yönden bayağı iyi. Lan. Oğlum Vera. Keserim seni. Aha Tara geldi. Kuylen gel kanka. Barışalım Kuylen. Ah onda kaldı.
Gel bir tur tanklayacağım. Kalkanım var. Adamsın. Gerçi senin yüzünden küfür ediyorlar bize ama. <laughs> Ben pikledim sonra gitti bu pikledi ya jungle'a. Son saniyede gördüm, değiştiremedim de yani. Bot mod alacaktım. Sola geçeyim bari diyecektim. Değiştiremedim. Kaldı öyle dedim bari oynayayım da ne yapayım. O şekilde bir şekilde olsun yani. Şimdi arkadaşlar ultisi at oluyor. Birinci yetenek kendi etrafında dönerek bir hasar vuruyor. İkinci yeteneği gördüğünüz gibi atıyorsun sonra hop onun üstüne böyle şekilde geri çıkıp sıçrıyorsun. Eğer bu kadar ufak bir stun vuruyor. Sersemletme vuruyor. Öyle bir şey oluyor bu ikinci yeteneği atıp tutturduğun zaman bir bastığında. Hani tekrardan bastığında. Güzel bir hero. Aha. Geliyorum lan. Bak. Allah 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 Allah. Oo, 4 kişi. Sıkıntı yok. Lan öldük ha. Kardeşim sen öldün. Vera gelsene. Evet ben öldüm. Neyse demek istediğim bu gençler. Tabi şimdi onlar 4 kişiydi, bizim takım gelmedi falan. Aslında normal bir takım fight'ında takım arkadaşın da gelmesi lazım orada ki ölmeyeyim yani dördünün arasına. Gerçi kule mule vardı. Ben de biraz fazla gaza geldim. Hero da hızlı abi. Bastım uçuyor gidiyor ya. Gaza geldik yani. Gittik öyle öldük. Neyse sıkıntı yok. Şöyle tekrar normalimize dönmeye devam edelim. Rakip Vera Mera piklemiş ya. Ne bileyim onlar değişik. Vera hiç mi oynamadın abi? ST'de Vera ne bileyim ya. Değişik. Yani ben mid lane oynuyor olsam kesinlikle zaten Lorion bir şey alırım yani. Güçlü hero'lar alırım. Şu anda Vera Mera güçlü ki. Natalya sen Natalya bir ulti açmıştı ya. Kanka ben bunu tuttum. Gel Natalya. Yakalarım ben bunu. Lan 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 ne oldu? O ne oldu? İnternet gitti. Onu da gitti herhalde. Aha geliyorum Tara. Bak arkadaşlar at olduğunuzda bu şekilde gene vurabiliyorsunuz. Kardeşim seni parçalarım parçalarım. Hii. Geldi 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 geldi. Allah kaçırdım. Bunu da vurdum. Treble'ı attık mı attık. Bunu keser miyiz? Kesemeyiz lan, benim canım hiç yok. Yeteneklerim de yok. Bunu attık tutma. Tutsa gene atlardım. Atlar ölürdüm abi. Şurada her gün vokalt oynuyoruz sanki. Bir defa vokalt oynuyoruz yani şurada. <laughs> 5-1-3. Toplamda 9-3 öndeyiz. Güzel. Güzel güzel. 8 kill'de katkımız var. Koy lan. Bak adam ne güzel önde gidiyor. 5-1-3 gidiyor. Yapma da şunu. Ne güzel kesiyorum ya. Bu şekilde <laughs> bizimkiler fight atıyor mavide ama ben yukarı farmı temizleyeceğim ya. Oraya gitmem şimdi. Siz de gitmeyin gençler.
Ne yaptı bizimkiler, kazandı mı? İki kişi öldü birden. Onlardan da iki kişi öldü. Zanis gidiyordu aşağı doğru. Yok şey Tara pardon, ne Zanis. Ay. Neyse ya. Allah. Evet gençler, bu şekilde skill'leri kaçırın. Ben bunu size bilerek gösterdim. Bu şekilde skill'leri kaçırırsanız hero çöp. O yeteneği kaçırırsanız çöp. Yukarıdan geliyorum lan Anas. Ölüm perisi 61. Trabzonlu kardeşim geliyorum. Allah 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 Allah. Keserim kanka, beni Tara mara tutamaz ya. Bu şekilde de bayağı hasar vuruyormuş lan. Tutturdum. Ona da gene girdim. Allah çok kişi geliyor. Şöyle bir tur geri çıkalım bakayım. Kuylen falan da gelecek, geri girerim ya. Buradan gerçi arkamızda can çekme yok. Can çekme olsaydı. Gel abi, tuttum bunu. Oğlum aşiret geldi arkadan. Kanka çok geride oynadınız be. Full cansınız bir de. Ben sizi bekliyorum zaten orada. Bekliyorum ama neyse ya. Neyse aman. Yazıklar olsun. Hiç sıkıntı yok. 6-2-3. Ben kendi kardeş. Benim videom çıkıyor mu? Benim videom bir de kazanırsak benim videom çıkıyor ama ben ona bakarım abi. Standart maçla ne yapayım oğlum ya. Öteki türlü şey maçlarında falan zaten çok maç oynuyorum. Yani rank maçlarında ama ne bileyim. Yani bayağı video çekiyorum ama bakalım belki de bu da ilerleyen dakikalarda atamayacağım bir video olur. Her seferinde de bu şekilde uğraşıyoruz ama şimdi her maçta video çıkmıyor gençler. Ne bileyim 10 maçta, 5 maçta, 4 maçta, 3 maçta bir. Yani güzel video olsun istiyorum ben. O adam nerede lan, bu tarafa gittiydi? Oo, Annas aşağı gitmişti. Arkadaşlar şimdi bak şöyle bir güzel özelliği var. Ultiye basıp at oluyorsunuz ya, gidiyorsunuz ya. Gider yerine istediğiniz dakikada da attan inebiliyorsunuz. Bu saniyede bak gördünüz mü bak. Birinci yeteneğe, ikinci yeteneğe attım, şey öldü. Aha. Dur dur dur. Hiçbir şey anlatacak vakit değil. Beni kesecekler. Beni kesecekler oğul. Telannas. Telanas'ın üstündeki bu oyunun verdiği kostüm buna. Yoksa orijinal hali mi? Bir tane beyaz bir tane kostüm var ya. Dandik. Oo güzel tuttun ha. Ya bir takılma oluyor, anlamıyorum ya. Takıldığı için, yemin ederim takıldığı için güvenemedim ha. Şimdi bak şöyle üstümde bir bar doldu, azaldı. Gördünüz gençler ultim bittikten sonra. Bu nedir? O dakikada ben ölümsüzüm gençler. Hero ultiden indikten sonra bir 4-5 saniye boyunca üstünde bir bar var böyle azalan, sağdan sola doğru azalan. O bar bitiminde çok ufak bir miktar ve 2-3 barlık bir can veriyor. Ve ölümsüz oluyorsun yani, sıfır bile olsa kule hala vursun, ana kule vursun 5 defa 6 defa ölmüyorsun.
Oğlum Natalya nasıl hasar? Öldüm ben. Bu şekilde gençler atlayıp vurduğunuz zaman bir de normalde kalkan veriyor diye biliyordum ben ama kalkan niye vermedi? At olacağım ben ya. Ha, bunlar beni keser ama. Şimdi ver, bak arkadaşlar. Of gel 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 gel. Öleceğim ben burada ama gir abi gir gir gir. Oo, çok çok iyisin çok. Ölmedim lan. Ölmedim de bende kill mi kalmadı? Ne oldu orada anlamadım. Baya güzel. Mina çok güzel topladı ya. Mina'nın ikinci yeteneğiyle benim birinci yetenek birleşince baya fena bir şey oldu orada. Zanis geldi. Ya abi şu Zanis'i almayın ya. Zanis bot hero'su yemin ediyorum ya. Böyle alıyorsun bot gibi oynuyorsun ya. Yani ne bileyim. Zanis'le nasıl oynanır ki ya? Igor'un bir lafı var. Zanis oynamam, oynayan arkadaşımı da silerim <laughs> diyor. Aynen o şekilde. Öyle gençler, bu hero'yu da Zik güzel oynar aslında. Olsa onun bir kanal derdim yani, gidin ondan izleyin aslında diye. Bir de vokal main olan arkadaşlar kusura bakmayın yani yanlış oynayıp anlatıyorsam ben bildiğim kadarıyla elimden gelen kadarıyla hemen vuracağım yere ki ölmeyeyim. Çok güzel ama öleceğim burada. Öleceğim burada ya. Çıkamam. Hasar bırakalım. Lan şu orman şeyini atlayamadım. İnfaz atıyor bir de ya. Abi Quillen'e bak ne yapıyor. Natalya ne yapıyor? Bunlar bir de birbirlerine sövüyorlar daha oyun başında. Arada bana da sövüyorlardı, ne alaka anlamadım ama. Bundan sonra böyle yapacağım ya. Ben videolarımda küfür müfür sevmem yani gençler biliyorsunuz. Alttan etmesinler de abi, yazmasınlar küfür. Hoşuma giden şeyler değil. Evet. Oo. Aha. Aha. Moren. Bak Moron ya, yemin ediyorum. Ölür ha şimdi depe oraya bak. Arkadan geliyor. Oğlum çık da daha ne sıkıyorsun ona ya? Ha, niye girmiyorsunuz? Bunlar da korkak. Kötüler ya. Bunlar ne kardeş, karşıdakiler platin platin elmas herhalde, öyle bir şey herhalde. Bilmiyorum, ben usta hesabından girdim ama. Yani ST'ye girdim, rakibin rankları ne bilmiyorum. Ama standart maç yani, ne attığı belli değil yani. Kong da atabilir karşına. Bronz bronz atmaz da. Kong da atabilir karşına. Ne bileyim, elmas da atabilir. Platin de atabilir ama adamlar ne olduğunu bilmiyorum yani, çok iyi değiller. Zaten önemli olan gameplay değil burada gençler. Biliyorsunuz ben hero'ları anlatmak istiyorum. Çok güzel tutturdum. Ben zaten elimden geldiği kadar. Lan gel daha şuraya gel. Oo, onu kestik. Gel. Seni de keseceğim. Sizi keser miyim? Kesemem. Bizim takım tabi her zamanki gibi uzun yoldan geliyor. Bak bak.
Oğlum daha ne yapayım ben size ya. Neyse maçı bitirirler herhalde burada. Bitti bitti maç. Volkath böyle bir o gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani güzel maç oldu. Bu videoyu atacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Bunlar önemli. Bak izleniyor izleniyor videolarımız ama bir türlü yeteri miktarda like gelmiyor, abone gelmiyor. Teması da güzel ha. Bende bu tema varmış, haberim yok. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim. Hadi bay bay. Hasarı da göstereyim ben. Hadi görüşürüz. <laughs>